Evet, Borsa İstanbul'a bugün yükselişle başlıyoruz. sıfır nokta otuz ikilik artıyla on bin altı yüz yetmiş beş puandan açılıyoruz. Bugün borsada mali endekse binde üçlük artı, sanayi sıfır nokta yirmi yedi artıda, bankalarda binde dörtlük bir değer kazancı izleniyor. Bakalım bankacılık endeksindeki açılışta verebiliyorsak, geldiyse ekranlarımıza on dört bin beş yüz on dörtten bankalar tarafında da bir başlangıç var gibi gözüküyor. C D S'ler de geriliyor zaten, onu da söyleyelim. Hatta bugün iki yüz kırk iki baz puandan bir başlangıç yapıyor. beş yıllık kredi risk primi. Şimdi Bilal Bey, e, döneceğim size buradan. Hem, hem Borsa İstanbul üzerinde böyle kısmi bir yükselişe bugüne e, bir başlangıç gerçekleştiriyoruz dedik ama biraz bu geçen bilanço sezonunu sorayım. Yani aracı kurum beklentilerinin bir miktar üzerinde sonuçlar karşımıza geldi. Siz de zaten detaylarıyla aydınlattınız bizleri ama şöyle bir baktığımızda bankalar için piyasa beklentilerinin yaklaşık yüzde altı üzerinde sonuçlar e, gelmiş. Karlılık anlamında daha güçlü sonuçlar gelmiş. Sigortaları hep konuşuyorduk zaten, işte teknik gelirler, prim üretimleri, bu işte haftada yeni rakamlar, aylık rakamlar zaten paylaşıldı diye. Oradaki güçlü rakamları konuşuyorduk ama orası e, piyasa beklentilerine paralel sonuçlar. Yani analistler zaten burada güçlü karlılık e, beklentilerini paylaşmışlar. Şöyle bir baktığımızda iletişim sektöründeki yüzde kırk iki nokta beşlik beklenti üzerindeki karlılık dikkat çekici. Orada beklentinin oldukça üzerinde bir tablo var. E, kimyada da yüzde otuz beş üzerinde, taş toprakta da yüzde on yedi nokta beş üzerinde. Şöyle bir sorayım, dikkatinizi çeken oldu mu? Yani burada en belirgin iletişim sektörü gibi duruyor. İşte kimya tarafı e, gibi duruyor ama bankalar da güçlü. Hatta finans dışı sektörler üzerindeki karlılık da yine e, beklentilerin üzerinde ilerliyor. E, bugün biz de yayında, yayınlarda konuşmaya çalıştık. Gayrimenkul de beklentilerin altında kalmış biraz. Piyasa beklentilerinin konsensusun biraz altında kalmış ama ne dersiniz, hangi sektörler böyle olumluya evrilen bir e, süreç sinyali verdi sizlere?
Aslında Gözde Hanım, bankacılık ve banka dışı e, sektörlerde e, baktığımız zaman birçok e, sektör beklentileri karşıladı, beklentileri aştı ki sizin de az önce özetlediğiniz gibi bu taraf önemliydi üçüncü çeyrek için. Çünkü biz bir süredir e, aslında bir süredirden kastım son e, altı yedi çeyrek, sekiz çeyreklik dönemden bahsediyorum. Burada acaba işte en kötü ne zaman geride kalırı konuşuyorduk. Birinci çeyrekle beraber en kötü geride kalmıştı ki birinci çeyrek aslında beklentileri karşılayamamıştı. İkinci çeyrekte iyileşmeleri gördük. Üçüncü çeyrekte bunun teyidini aldık ve bundan sonraki süreçte de muhtemelen e, finansallarda daha da karlılığın artmaya devam edeceğini, beklentileri karşılayacağını veya beklentileri karşılamanın da ötesine aşacağını söylemek mümkün. Ama bu çeyrek özelinde baktığımız zaman aslında Bankacılık tarafı oldukça iyiydi. Pozitif ayrıştı diyebiliriz e, finansal performans açısından. Fiyatlamalara ne kadar yansıdı, yansımadığı noktası önceki yayınlarımızda e, belirtmiştik. Evet, finansallar noktası beklentileri karşıladı ama finansalların fiyatlamalara yansıması biraz daha işte faiz, enflasyon veya diğer dinamikleri konuştuğumuz noktada tam olarak yansımadığını ifade etmiştik. Diğer taraftan iletişim tarafı yine e, pozitif ayrışan sektörlerden bir tanesi oldu finansal performans açısından beklentilerin üzerinde e, açıkladığı sonuçlarla beraber. Ben burada sigortacılık tarafını da yine sizinle yaptığımız yayınlarda değindik. E, bu taraf oldukça önemliydi. Gıda perakendeciliği tarafı yine üçüncü çeyrekle beraber beklentileri aşan sonuçlar açıkladı. Bunların e, biraz daha bundan sonraki süreçte de pozitif ayrışması beklenebilir. Burada belki havacılık tarafına değinmekte fayda var. Çünkü genelde üçüncü çeyrek biraz daha havacılığın e, mevsimselliğinin ön planda olduğu sektörlerden bir tanesi.
Evet. Evet.
Diğer taraftan e, otomotiv tarafı. Orada biraz daha en azından e, dördüncü çeyrekte de e, izlemenin faydalı olacağını, yani hem e, havacılık hem de otomotiv tarafında izlemenin faydalı olacağı görüşündeyim.
Evet.
Ama diğer taraftan da bankacılık, gıda perakendeciliği, iletişim tarafının pozitif ayrışan tarafta olduğunu ifade edebiliriz.
Evet.